Osmanlı saraylarında yıllara meydan okuyan asırlık lezzet pekmezli ayva kebabı tarihi lokantada yaşatılmaya devam ediyor. Tarihe tanıklık eden çok özel bir lokantada yine tarihe tanıklık eden özel bir lezzetle birlikteyiz. Tabii bu işin mimarı Zafer Ustamız bizlerle birlikte. Efendim, çok özel bir lezzet bizlerle buluşacak. Ne yapıyoruz?
Tabii ki bugün hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlere saray mutfağından esinlendik. Bunu müşterilerimizin tabii ki kış gelmesiyle beraber ayvanın da çıkmasıyla bu lezzet tekrardan gün yüzüne çıktı. Size şimdi bugün ayva kebabı yapıyoruz.
Adeta protein ve vitamin deposu olan pekmezli ayva kebabı, şehrin en iyi üzümlerinin yetiştirildiği Bertiz pekmezi, kuzu eti ve mevsimin en özel meyvesi ayvadan yapılıyor. Geleneksel lezzet tabii ki Maraş'a özel açık ekmek, yufka ekmeğiyle buluştu. Efendim, çok özel bir tat ateşlerin içinde çıktı geldi karşımıza ama içine şöyle bir baktığımızda farklı bir renk görüyoruz. Bir su var. Bu süreç nedir? Bu işin sırrı nedir?
Bu su değil, bu pekmez. Doğal pekmez, gün pekmezi var bunun içerisinde.
Pekmezden kebap olur mu?
Vallahi ayvadan kebap oluyorsa sosu da pekmezden olur.
Yani çok garip bir lezzet. Bir yanda et var, bir yanda ayva var, bir yanda pekmez var diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Amaç farkındalık yaratmak, farklı bir lezzet, farklı bir konsept yaratmak. O yüzden bu farklı lezzetleri de halkımızla ve müşterilerimizle ben paylaşmak istedim. Yeni bir lezzet olduğu için bunu herkesin tatmasını özellikle ısrarla istiyorum.
1923 yılından bu yana ailesinden aldığı bayrakla tarihi lokantayı işleten Zafer Ayranpınar, pekmezli ayva kebabının sırrını ve tarifini Aksu Haber'e paylaştı.
Şimdi biz bu lezzeti tadacağız. Tabii ki yufka ekmeğimizle beraber tadacağız. Malum kış mevsimi, ayva kebabı dedik. Ayva C vitamini, vücudun bağışıklık sisteminden meyveye ihtiyacımız var. Ete de ihtiyacımız var. Ondan dolayı et, ayva ve pekmez.
Pekmezle birleşince
Tabii ki muhteşem bir lezzet çıkıyor. Şimdi hep beraber bu lezzetin tadına bakacağız. Öncelikle şu yufka ekmeğimizden alalım. Tabii bu normal ekmekle de yenilebilir ama amaç
pekmeze de batırmadan olmaz.
tabii ki şöyle bandıracağız bunu arkadaşlar.
Aslında güzel de bir vitamin deposu.
Tabii ki, tabii ki. O yüzden yani insanlarımızın artık bazı şeyler aşması lazım. Şöyle yiyelim.
Daha siz yerken bizlerin ağzı sulanmaya başladı Zafer Ustam.
Hakikaten yani kısa bir sürede yaklaşık bir 10 dakika içerisinde ayva reçeli yapılır mıymış? Yapılırmış. Hakikaten güzel bir reçel tadı olmuş. Pekmezle de olunca tabii. Et, ayva, pekmez. Mükemmel bir lezzet. Bu lezzeti sizlere tatmaya bekliyorum inşallah.